Bunlar ne biçim tipler la bunlar?
He, çek, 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 çek. Ee, iyi günler, e, rehberlikçiyle konuşacağız ha.
Rehberlikçi değilim ben.
He, değilmiş, hadi gidelim, gidelim.
Gökhan Çözer benim ismim. Rehber öğretmeniyim.
Ha.
Ha, rehberlikçi işte, rehber şeysi, tercih öğretmen şeysi. Ben otuz yedi net yaptı Türkçe.
Tamam, bir saniye.
He, e, otuz yedi ama üç dört tane e, boşu var.
Tamam, bir sakin olun, bir oturun önce.
He, şimdi ottum sakinim, şimdi abi bitti, kalktık.
Kalktık, Türkçe otuz yedi net, fen bilim on iki. Ama az oldu, matematikte vurdun, yaptın ya, etmişim gitmiş.
Evet.
Ama böyle olmaz, ben sizi anlamıyorum ki.
He, olmaz, yerlettiremedi. Hatta seneye ottu.
Yerleştirme. Seneye ottu.
Seneye ottu mu? Gel buraya gel, nereye gidiyorsun ya? Anlamıyorum ben sizi, tane tane konuşur musun?
Ha, tane tane, ben şimdi biliyorum ben tane tane.
Ha, L S iki T M U T.
Otte, papa otte. Biliyorum. Şimdi yanlışı bilemiyorum. Biz oradan bu, bu çocuğa gitti, ettim ben sosyolojiye.
Tamam, sırayla konuş.
He, bir üç ben, bir üç ben, bir üç ben, bir üç ben, bir üç, bir üç, bir üç ben.
İki, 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 iki.
Yaz oraya.
Ya tamam, ne yapıyorsun koltuğa, ne yapıyorsun?
Yaz adımı yaz, bir üç ben, bir üç.
Tamam, tamam, sakin olun, tamam.
Sakin.
Tamam, ben sorayım, siz cevaplayın, olur mu?
Doğmadan başla.
E ama babamız bekliyor aşağı, bizim kaç kere geleceğiz bu çocuk K Y K.
Ya ben ama sizi anlamıyorum ki, ben size nasıl yardımcı olacağım ya?
Çıkayım ben.
Çık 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 çık.
Çıkayım.
Ya sen niye çıkıyorsun?
Ben bu.
Çıkma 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 çıkma.
Gel buraya gel. Buraya gel. Gel buraya.
Gel buraya.
Gel buraya.
Gel buraya.
Gel buraya, T C kimlik numaranı yaz, puanını göreceğim senin.
Git puan. He, ben puanı söyleyeyim.
Yaz şuraya.
üç yüz, üç yüz seksenli bir şey.
Neyli bir şey?
üç yüz, üç yüz seksenli bir şey.
Aa, burada, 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 burada.
He, burada, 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 nereye?
Burada, burada, burada. Bu, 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 bu.
Tamam ya, görüyorum, tamam.
Nereye oluyor bu, nereye?
Sen Türkçeden nasıl full çektin lan?
Aa! Ne demek, ne demek adı? Ne demek adı? Anne, annesinden, annesinden öğrendi.
Şey, şey oldu.
He, oradan.
Ee, okuyorum ben.
Bu okuyor, okuyor, kitap okuyor. Evet.
Anne ottu, kolumu tuttu, oraya oraya ottu.
Sinir.
Tamam tamam. Bak, girebileceğin okulların listesi burada. Git dışarıda annenle iletişim kur.
He?
Nasıl yapacaksan artık.
Ne?
Yanına çarpı at istediğin okulların.
Ne?
Hadi de gitti.
Ne diyorsunuz hocam ya? Bir garip konuşmuyor mu anne?
Ay evet, insan heyecanlanır da bu kadar olmaz ya. Yürü gidelim eve.
Tamam biz stres yaptık da. Allah'ım yarabbim bir iş beceremiyorum.
Ayıp bir şey. Hayır, ıttı ıttı. Hadi orada.
Ne ya, şu kapıdan bir tane normal insan girmeyecek mi ya?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Gelebilir miyim öğretmenim?
Tabii buyurun buyurun.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Bol kazançlar. Biz, ben bizim kız için gelmiştim de.
Tabii, kimdi sizin kız?
Kupra.
Oturun oturun oturun. Ee, sonuçlarını aldınız mı Kübra Hanım?
Aldık ama hocam.
Nerede?
Heh. Hocam biz elimizden geleni ettik. Ben o kadar çalıştırdık, o kadar çalıştık, kazıdık tırnaklarla ya, kazıdık tırnaklarla ya. Ama bunu edebildik hocam, buyurun.
He.
Hocam çok çalıştı kız. Çok çalıştı. Hiçbir şey yapmadı. Yemedi yedim, içmedi içtim. O zobite oldum ben Kübra yüzünden.
Obezite değil mi o ya?
Yo onun bir büyüğü bu.
Ozobite.
Evet onun bir büyüğü.
Peki aklında bir bölüm var mı Kübra'nın?
Hocam Kübra tıp istiyor.
Tıp istiyor.
Evet hocam Kübra tıp istiyor. Tıptan çok iyi anlıyor. Benim bacım bollarım, bollarım ağrıyor. Ben eve gidiyorum. Evde şey yapıyor bana böyle. Böyle masaj yapıyor. Diyor, o diyor, baba diyor. Buralar diyor hep kulunç olmuş diyor. Yetmiyor, kalkıp çiğniyor beni. O kadar iyi anlıyor. İleri tıpta biliyor.
İleri tıp ne ya?
Hacamat.
Hacamat ileri tıp mı?
O en ilerideki o. O tıbbı az da geç az ileride orada.
Yalnız Kübra bu puanlarla bir tek Letibe Lüblüp Üniversitesi Dıbışka Tek Tek bölümüne girebiliyor.
Hocam, bizim yetübe lüblüb dıbışka tek tek gücümüz yetmez.
Ama nasıl yapalım yani bu puanlarla nereye yerleştireceğiz?
Tıp istiyor hocam, tıp diyor, başka bir şey demiyor ya.
Ya beyefendi bu puanlarla tıp demeye utanmıyor musunuz ya?
Tuzak soru. Tıpta utanma yoktur.
Ay yeter, dışarıda bekle bekle zengin yerleri vardı.
Hoş geldiniz Peyker Hanım.
Hoş bulduk. Zümrüt Yakut Pakize suyumun notları burada. Bebekte üç beş tur atarım üniversitesi tıp yaz bakayım oraya. Ama bakıyorsun yazmıyorsun, yazacaksın, bakmayacaksın. Hadi daha işim gücüm var, liposuction'a gideceğim, cime gideceğim, bir sürü işim var.
Alo! Biz de burada yok ya. Masum Kırmızı Gül klibi mi çekeceğiz burada? Ne yapıyor? Bir oraya bir oraya ya.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun asıl? Geldin önüme belediye durağı gibi döküldün ya.
Ama ne dedim, işim gücüm var dedim, acelem var dedim.
Benim de işim gücüm var. Arkadaşlar bekliyor camide ikinci kılacağız. Utanmıyor musun kaynak yapmaya geliyorsun ya?
Ee, kaynak değil, biz torpil seviyoruz.
Biz de torpil seviyoruz. Pimi uzun.
Ya.
Tamam ben e, hemen sizin işlemlerinizi hallediyorum. Tahsin amca seni biraz bekleteceğim.
Bir dakika bu. Zümrüt yahut e, mücevheratta benim kızım puanı aynı. Bize gelince tıp ayıp. Zümrüt yahut mücevhere gelince bütün kapılar açılıyor.
Ama onlar Bebek'te üç beş tur atarım üniversitesini tercih ettiler.
Ne var bizim kız da ata bebekte üç beş tur ne olacak?
Atar beyefendi, atar da siz de yılda elli bin dolar verin, sizin kızınız da atar. Ee, canım benim, ben gidiyorum daha dışarıda hangi arabaya bineceğim ona karar vereceğim, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Kaç dedi o?
O zaman ben Kübra'yı da e, Bebek'te üç beş tur atarım üniversitesine yazıyorum.
Yok atmasın otursun evinde ne yapacakmış bebekte ya?
Ama tıp?
İş ama tıp.
Ne yapıyorsunuz beyefendi ya?
İsyan ediyorum isyan. Paramız yok, çoluğumuzu çocuğumuzu okutamıyor. Paramız yok, anamızı babamızı geçindiremiyor ya, bakamıyor onlara. En önemlisi paramız yok.
Ee?
Paramız yok. Bundan daha önemli bir şey olabilir mi ya? Ya kızım kağıdımı, ben kendim okuturum kızımı ya. Gerekirse küçük odam var, orayı kapatırım, ona dershane yaparım. Gerekirse kadavra olurum, beni keser biçer, gene öğrenir. Ben kızıma demokrat yeminini de ettiririm, merak etme.
Hipokrat yalnız o.
Yok, demokrat yemini, yani demokrasi. Yani dünyadaki tüm insanların eşit hakka sahip olmasını öğreteceğim.
Ben çok üzgünüm, elimden bir şey gelmiyor benim.
Anladık hoca, anladık. Zengin hür, bizim küpra mecbur. Hadi eyvallah.
Başlıyor şimdi mutfakta.